Bir şey soracaktım. Bu
Denizler Kitabı Evi'nin kitabı, evet.
Hüsrev Paşa'nın bir de ilginç bir sadrazam olma hikayesi var. Bu 2. Mahmut döneminde sadrazam olamıyor değil mi?
Ha, evet.
Yani her taşın altında var.
Birçok mesela seraskerlik, yani Asakir Mansur ordusunun ilk komutanı, Genelkurmay Başkanı diyebileceğimiz görevi var.
İlk Genelkurmay Başkanı.
Meclis-i Vala dediğimiz danışma meclisinin yasama yani yerine geçen ilk meclisin başkanlık görevi var. Birçok önemli görevde bulunuyor ama 2. Mahmut döneminde Hüsrev Paşa sadaret makamına gelemiyor. Çünkü 2. Mahmut kendisini kontrol ediyor. Aksi halde başına neler geleceğini çok iyi biliyor. Ekibi çok güçlü, bir de sadrazam olursa hepten başına çorap öreceğini biliyor. O sebeple genellikle kendisini gözden çıkarmayarak ama aynı zamanda önemli makamlarda, pasif makamlarda tutmaya çalışıyor.
Hı. Hı.
Mahmud'un öldüğü gün Osmanlı tarihinde yine bir ilk yaşanıyor. Cenaze alayı işte 2.
Mahmut kim? Sultan Mahmut Bey, ha Sultan Mahmut.
Mahmut, Sultan Mahmut, artık tabii biz çok bu dönemle ilgilendiğimiz için.
Ya
Bizim Mahmut.
Ben de biraz
<laughs>
<laughs> hayır.
alakalıyım ama Ahmet Mahmut mu?
Sultan Mahmut Han Hazretleri.
Affedersin.
Hocam o da o kadar da değil.
Yüksel'in ilginç bir şeyi var. Kargalara soruyordu bir ara.
Niye?
Kargalar uzun yaşar biliyorsun. Bir 150-200 sene yaşar.
Ha, Sultan Mahmut'u soruyordu.
Sultan Mahmud'u gördünüz mü diye soruyordu.
Şimdi kargalar 250 sene yaşadığını biyoloji bölümünden bir arkadaş söyleyince o da
Değilmiş ama öyle bir şey yokmuş.
Yok, 70'miş ortalama.
yani evet 70-80 civarındaymış.
O zaman Sultan Mahmud'u göremediler.
Evet.
Boşuna sormuşsun.
Şöyle 2. Mahmut'un cenazesi kardeşi Esma Sultan'ın Çemberlitaş civarındaki divan yolundaki arsasına naklediliyor ve ilk önce çadır konuyor kabrin üstüne.
Hı.
Çünkü henüz bir türbe yok.
Neresi orası?
Bugünkü mevcut türbenin bulunduğu yer.
Ha orası.
Evet.
Ha ha.
Sonradan ya.
O Şeyh Galip'in de biliyorsunuz gömüldü.
Önce çadır konuyor. Usul öyledir.
Şeyh Galip de orada.
Orası sonra bir Tanzimat Panteonu'na dönüştü.
Galata'da o. O Galata'da.
Hı.
O Tanzimat Panteonu olacak.
Hayır. Gördüm mezarını. Mahmut'un türbesinin için.
Kim?
Şeyh Galip.
Yok ya, orada değil
Evet.
Hanımefendi
ya.
Galata Mevlevi hali.
Galata Mevlevihanesi'nin
Hayır.
Orada değil.
girişindedir. Şey.
Hatırlıyorum, kendi gözümle gördüm.
O
Danışma.
Pardon, Şeyh Galip nerede? Şeyh Bedrettin demek istiyorum sürekli şey.
Şeyh Bedrettin.
Ha.
Önemli değil. İkisinin başında şeyh var.
Evet.
Şeyh Bedrettin aynı yerde.
Aralarında bir 400 sene var.
Evet.
O çok sonradır ama.
Ama bu arada
Sonra
Sonradan o şeyde
60'lı yıllarda konuluyor.
evet evet.
getiriliyor, evet.
şöyledir o hikaye.
Kemikleri şeye gelen, ne derler o şeye, mübadeleyle mübadelede geliyor.
Mübadelede mi geliyor Balkan Savaşı sırasında? Mübadelede. Sultan Ahmet'in oralarda durmuş herhalde şeyh Bedrettin.
Hayır efendim, sarayda durmuş önce. Kapı sarayında.
Sarayda mı durmuş? Hmm.
Hatta bazı dostlarımız çocuklar sarayda geçmiş. Pederlerinin görevi açısından o bir kutuda bakardık, oynardık kemiklerle derlerdi.
Şeyh Bedrettin kemikleriyle.
Şeyh Bedrettin'in sonra 61 zannedersem. O tarihte oraya defnediliyor.
61'de.
60 veya 61. Ve ben de o küçük bir grup. İstanbul'un bir üst düzey bir kültür grubu. Edebiyatçılar şeyler falan. O da hatta fotoğraf çekmiş. Ben de birkaç kare resmi de vardır Şeyh Bedrettin'in cenaze töreni. Oraya koyup gömmüşler.
60'a kadar durmuş kemikler herhalde.
Sarayda da önce Sultanahmet Camii'ne gitmiş.
Ha işte onu diyorum. Sultanahmet Camii'nin orada durmuş.
Oradan saraya gitmiş.
Hmm.
Oradan oraya gelmiş.
Neyse biz
İkinci Mahmut öldüğünde iki büyük felaketi görmüyor. Oradan isterseniz başlayalım. Bir tanesi Nizip'te Kavalalı Mehmet Ali Paşa, yani Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa ordularının Osmanlı ordusunu yenmesini, dağıtmasını görmüyor.
görmüyor.
İkincisi de yine Osmanlı tarihinde, belki de dünya tarihinde bir ilk, Osmanlı donanması savaş halinde olduğu Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya
Yanıyor.
Sığınıyor.
sığınıyor, kaçırılıyor. Firari Ahmet Paşa vakası. Bu ikisini görmüyor. Dolayısıyla Mahmut öldüğünde kara orduları yenilmiş ve perişan ve devlet donanmadan olmuş, donanma kaybolmuş, bir başka düşmana sığınmış durumda.
Donanma yok.
Bir de bu da yetmezmiş gibi cenaze merasiminin yapıldığı gün hava yağmurlu olduğu için mevcut başvekil Rauf Paşa Köprülü Kütüphanesi'nde, hemen bugün o türbenin bulunduğu, evet duruyor.
Duruyor orada, evet.
Köprülü Kütüphanesi'nde ıslanmamak için içeride bekliyor. O esnada Hüsrev Paşa 80 yaşında olduğu halde ekibiyle beraber içeriye girerek Sadrazam Başvekil Rauf Paşa'dan sadaret mührünü alıyor ve kendisini sadrazam ilan ediyor.
Hatta şey öyle efendi
Nasıl almış?
Cebren.
Cep.
Paşa Hazretleri lütfeder misiniz yok.
Cebren.
Ver ulan mührü demiş.
Ver ulan mührü diyor.
Ver ulan mührü diye.
Evet.
80 yaşında adam.
Çünkü kendi kölesi Genelkurmay Başkanı Serasker o esnada. Yani bütün Hüsrev Paşa'nın mı?
Kaç günlük bir sadrazamlığı var?
Hüsrev Paşa'nın bir yıl sadrazamlığı.
Bir yıl sürmüyor.
Tabii bir yıllık bir sadrazamlığı
Abdülmecit
Şeye bak ya.
vardır.
Ver ulan mührü.
Şey değil mi o?
Ve sadrazamken Mustafa Reşit Paşa'yı öldürtmek için de yine kendi eliyle saraya tezkire gönderiyor. Yani Reşit Paşa'ya vererek Sultan Abdülmecid'e götürmesini istiyor.
Ha, Mustafa Reşit Paşa'yı öldürtmek için Mustafa Reşit Paşa'nın eline mi veriyor?
Tabii. Eline veriyor ve diyor ki efendim bunu götürüp padişahımıza takdim ederseniz kıymetiniz daha da artacaktır. <laughs> Abdülmecid tezkireyi açtığında bakıyor ki efendim babanız bundan neler çekti siz bilmezsiniz diye bir sürü şikayet, ama Sultan Abdülmecid Koca Reşit Paşa'yı öldürmüyor.
Tabii o rakip biliyor.
Tam tersine Hüsrev Paşa bir süre sonra azledilecektir. Reşit Paşa'nın kıymeti artacaktır.
Yalnız sonra Sultan Mecid Tezakiye'de var galiba, Yusuf Hoca'nın bu maruzatta da vardır.
Hı.
Ali Galip Paşa var, Reşit Paşa'nın oğlu.
Oğlum.
Damadı. Onlarla birbirlerine giriyorlar. Köstebek kılıklı herif diyor. Baban geberdi kurtulduk diyor. Reşit Paşa için.
Evet.
İfade aynen budur.
Doğru.
Köstebek kılıklı herif. Baban geberdi kurtulduk diyor.
Doğru.
Şeyden.
Doğru.
Köstebek kılıklı.
Evet.
Yani tabii şey
O padişahların şeyleri çok güzeldir. Hitap şeyleri çok samimidir.
Taktıkları lakaplar.
Şimdi bizde denir ya şeyler, işte çok ağdalı dildir, şudur budur. Hayır efendim, bir işte köstebek kılıklı herif.
Pek eşek herif diyor 3. Selim mesela.
Sultan İbrahim'in güzeldir.
bire.
Bre karpuz kılıklı bilmem ne diyor.
Karpuz kılıklı nereden insan aklına gelir?
P harfiyle başlayan bir kelime kullanıyor. Sakın söylemeyin.
<laughs>
Sonu K ile bitiyor kelimenin. Bre karpuz kılıklı bilmem ne diye. Şeyin yazıyor bir de adam.
Hiç kimse anlamadı.
Abi. Yani şey Sultan İbrahim bu.
Şey nasıl da 3. Selim'in Pek eşek herifmiş diye yazmış.
Ama haklı.
Moralı Es-Seyyid Ali Efendi'ye.
Haklı.
Yok eşek değil o. Onun orijinaline baktık biz.
Eşek değil mi o?
Hayır. Eşeğin babasıyla birlikte geçiyor.
Eşol eşek mi diyor?
Evet. Öyle geçiyor. <laughs> Yani o öyle yayınlanmış ama orijinalinde tam öyle geçiyor yani. Yani çünkü ama adam biliyorsun onu da söyleyelim.
Lakaplar çok komik ya. Yani
Şimdi Seyyid Ali Efendi, Moralı Seyyid Ali Efendi Fransa'da elçi. O sırada Napolyon'un Mısır'a çıkma teşebbüsleri var.
Evet.
Elçiden haber geliyor.
Donanma hazırlıyor.
Haber geliyor. Elçiye soruyorlar bak böyle böyle bir şey var mı? <laughs> Napolyon İskenderiye'ye çıktığı an haberi geliyor.
Talleyrand'la görüşmüş Dışişleri Bakanı'yla.
Aynı anda da bizim elçiden haber geliyor. Napolyon'un oraya çıkma şeyi yok. Malta tarafına falan gidecekti. Üçüncü Selim'de sinirlenmiş yazmış üstüne.
Ne demiş?
Yani eşşoğlu eşek diye yazmış yani artık yani bu ne diyecek yani şimdi düşün. Senin elçin koskoca Fransa donanması kalkıyor Mısır işgale gidiyor. Haberi yok. Talleyrand
Hatta diyor ki gidip sordum, dediler ki değil. Yani
Evet, gidip sordum.
<laughs> değil.
gidip sordum diyor, dediler ki değil.
<laughs> Yani şey tabii.
Ya bu hitaplar çok güzeldir. Hele Sultan Mecid. Öf, neler söylüyor şeyler. Bre boynuzlu bilmem neler diye.
Damatlarına mı diyor?
Dizmiş böyle ama bahsettiği, suçladığı kadınlar da kızları.
Saray hazinesini mahvediyorlar ya.
Ha?
Saray hazinesini mahvediyorlar.
Evet.
Tabii. Yani bu şey değil tabii.
yani gelenek eskiden geliyor.
Evet.
Bu samimiyet diyelim buna.
Bakanları ve başkaları azarlama geleneği.
Ha,
Samimiyet diyelim buna. Bakanlar azalı, evet.
bu İkinci Mahmud'un bir özelliği de adam seçmesi. Yani böyle çok değişik kişileri sıfırdan alıp
Ha, evet, o ilginçtir. Mustafa Reşit Paşa'yı keşfeden adam 2. Mahmut'tur. Saraya gelen, yani kendisine arz edilen telhisleri, olaylarla ilgili özetleri gayet güzel ve ifade kabiliyeti bakımından çok yüksek buluyor ve kimin yazdığını soruşturuyor. Amedi, yani o dönemdeki bürokrasi kaleminden Amedi kalemindeki Mustafa Reşit kulunuz denince kendisini çağırttırıyor ve derhal Fransızca öğrenmeye <laughs> başlamasını söylüyor.
Amedi, Amedi.
Çünkü ifade kabiliyeti çok yüksek, kendisinde bir gelecek görüyor. Bir de Cihan Seraskeri, gerçi hangi zaferi kazandığını biz henüz bilmiyoruz.
ya bu da çok komedi ha.
Yani Cihan Seraskeri Rıza Paşa'yı keşfeden adamdır.
Cihan Serasker Rıza Paşa.
Mısır çarşısında dolaşırken böyle kabına sığmayan çok hareketli bir çırak görüyor. Kimdir bu diyor.
Yokuşu var ya orada.
Evet, ismi Rıza'dır diyorlar ve saraya alınmasını emrediyor ve daha sonra Cihan Seraskeri olan Rıza. Yalnız onu ben şöyle yorumluyorum. Rıza Paşa'nın çok kıymetli hale gelmesi, Abdülmecit devrinde çok kıymetli hale gelmesinin nedeni 1859'daki bir askeri darbe olan Kuleli vakasıdır.
Kuleli vakası.
Eğer Rıza Paşa darbecilere destek verseydi Abdülmecit tahttan indirilecekti.
Bakın Rıza Paşa konusunda benim anlamadığım bir husus vardır.
Evet.
Rıza Paşa'nın mezhebini biliyor musunuz? Sünni değildir, Caferi.